Merhaba arkadaşlar. Proticaret YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size stoksuz e-ticaret nedir? Stoksuz e-ticaret nasıl yapılır? Bunu anlatmaya çalışacağız. Çünkü müşterilerimiz arasında oldukça e, hem bunu soran var, hem yapmak isteyen var, hem de yapanlar fazla. E, yapanlar mutlu, e, yapmayanlar e, nasıl yapılır diye araştırmalar yapıyorlar. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar detaylı bir bilgi vermeye çalışacağım. Stoksuz e-ticaret nedir diye bir soru soracak olursak ya da merak ediyorsanız eğer, stoksuz e-ticaret satın alınan ürünün tedarikçi vasıtasıyla direkt e, satın alana ulaşmasıdır. Yani satan kişi, e, bu siz oluyorsunuz, size gelmeden malı aldığınız yer, ürünü aldığınız yerden direkt son kullanıcıya ulaşmasına stoksuz e-ticaret diyoruz. Böyle bir durumda sizin herhangi bir e, stok maliyetine girmenize gerek yok. Bu ürünleri deponuza alıp e, onların paralarını ödemenize veya satış baskısı altında olmanıza gerek yok. En uygun ürünleri alıp en uygun şekilde satmaya çalışabilirsiniz. Stok maliyetleri olmadığından dolayı daha uyguna satarsınız ve bu ürünün herhangi bir şekilde size gelmediği için kargo maliyetleriniz de oldukça düşer. Bunlar avantajlarıdır. E, stoksuz e-ticaret e, popüler olması pazar yerleriyle beraber başlar. İşte e, yurt dışında Amazon, e, AliExpress, Alibaba gibi e, pazar yerleri. Türkiye'de ise yine hep beraber, hepimizin bildiği e, N on birler, gitti gidiyorlar, efendim hepsi burada, Trendyol gibi e, pazar yerlerinin popüler olmasıyla başlıyor aslında. Daha önce de bunlar vardı biraz. Bizim böyle projelerimizde vardı. E, çünkü bu e-ticaret var olduğundan beri insanlar karlılıklarına odaklanıyorlar. Dolayısıyla e, daha çok satmanın e, peşine düşen e, müşterilerimiz bu mal maliyetinden mümkün olduğu kadar kaçınmaya çalışıyorlar. Çünkü düşünün, bir tane tedarikçiyle anlaştık. Önce bu mal bize gelecek ya da biz bunları depomuza koyacağız. Ondan sonrasında her satıldığında bunu müşteriye gönderiyor olacağız biz. Ama böyle bir durumda satılmayan ürünlerimiz olabilir. Yanlış satıla, yanlış satın almadan dolayı depomuzda kalan ürünler olabilir. Son kullanma tarihi geçecek olan ürünler olabilir. Bunların hepsini de çok ciddi manada yönetmemiz gerekiyor. Bu kanalda e, depo ve lojistik yönetimi, yani stok, depo ve lojistik yönetimi diye bir video var. E, o videoyu izlerseniz eğer zaten burada ne demek istediğimiz çok net bir şekilde anlaşılır.
Stoksuz e-ticaret e, dolayısıyla e, AliExpress'ler, Amazon'lar, yani pazar yerleri yaygınlaştıkça daha da popüler olmaya başladı. Çünkü sizin pazar yerinde bir mağazanız var. Bu mağazada aslında elinizde olmayan ürünleri oraya güzelce açıyorsunuz standartlara uygun bir şekilde. Satıldığı zaman da başka bir yerden sipariş verip oraya gitmesini sağlıyorsunuz. Bu size hem kargo maliyetleri anlamında avantaj sağlıyor, hem iş gücü anlamında avantaj sağlıyor. Dolayısıyla siz bütün enerjinizi aslında e, ürünü satmaya e, harcıyorsunuz. Bu önemli avantajlarından bir tanesi. Peki stoksuz e-ticaret nasıl yapılır? Şimdi birincisi bazı unsurları bir araya getirmeniz gerekiyor. Eğer bu unsurları bir araya getirip onların kendi içinde ahenkli çalışmasını, düzgün çalışmasını sağlayamazsanız ciddi zararlar edebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi satıcı. En önemli, yani bizim tedarikçimiz aslında. En önemli unsurlardan bir tanesi bu. Bu e, mal tedarik ettiğimiz yerin elinde satacağımız ürünlerin sürekli bulunabiliyor olması gerekiyor ve uygun fiyata bulunabiliyor olması gerekiyor. Düşünsenize, siz o ürünün olup olmadığını bilmeden aslında satıyorsunuz ve tedarikçinize dönüyorsunuz. Bu ürünü bana ver dediğinizde kalmadı, tedarik edemem, bir daha üretilmeyecek gibi bazı bilgilerle karşılaştığınızda, bazı olaylarla karşılaştığınızda bu ciddi bir problem olarak karşınıza çıkar. Onun için mutlaka ve mutlaka tedarikçinizi iyi seçmeniz gerekiyor. Bu birinci ve en önemli unsurlardan bir tanesi. İkincisi sizsiniz, yani e, satıcı diyelim buna da. Sizin bir web siteniz olabilir, pazar yerlerinde bir mağazanız olabilir. Hiç önemli değil. Siz bu ürünü satan kişisiniz aslında. E, bir de müşteri. Bu üç, bu üç unsuru bir araya düzgünce getirdiğiniz zaman dropship, yani stoksuz e-ticaret ciddi anlamda karlı olur ve size çok fazla para kazandırabilir. Bu önemli bir husus. Yani bu üçünü mutlaka ve mutlaka çok düzgün bir şekilde bir araya getirmeniz gerekiyor. Burada yapılacak bazı hususlar var. Yani stoksuz e-ticarete başlamadan önce yapılacak bir hazırlık dönemi var. Bu da önemli. E, bu hazırlık döneminden de biraz bahsedeyim size. E, birincisi hedef kitlenizi belirlemeniz gerekiyor. Bu önemli. Eğer siz hedef kitlenizi belirlemezseniz tedarikçinizi de belirleyemezsiniz. Tedarikçinizi belirleyemezseniz müşteri kitlenizi belirleyemezsiniz. Dolayısıyla hedef kitlenizi mutlaka ve mutlaka belirleyin. Ona göre hareket edin. Bu önemli. İkincisi, satacağınız ürünlere karar verin.
Bu hedef kitle hangi ürünleri alıyor? Hangi ürünleri kaç liraya alıyor? Bunlar da önemli. Dolayısıyla satacağınız ürünlere karar veremediğiniz sürece e, tedarikçinize de karar veremezsiniz. Bu da önemli. Bu o, kanalda yine e, e-ticarette bu kanalda yine e-ticarette en çok satan ürünler diye bir videomuz var. Bu videoyu izlemenizde fayda var. Bu size yardımcı olacaktır mutlaka satacağınız ürünlere karar verirken. Bir tedarikçiyle anlaşmanız gerekiyor. Bir e, diğer husus ise eğer bu tedarikçiyle e, anlaşırken iyi bir anlaşma yapmazsanız ya da bu tedarikçiyi iyi seçmezseniz demin bahsettiğim birçok problemle karşı karşıya kalırsınız. Tabii ki geçmişte çok fazla problem yaşanmasına rağmen günümüzde artık tedarikçilerle çok fazla problem yaşanmıyor. Çünkü bu sistemler artık daha çok online. Örneğin bizim yazılımımızda da, yani Proticaret'te de e, hem internet toptancılığı yapan hem de e, dropship altyapısı, e, tedarikçi anlamında altyapısı sunan birçok firma var. Bunlardan bir tanesiyle de anlaşabilirsiniz. Bir diğer özellik ise stoksuz satış yapacağınız altyapıyı seçmeniz. Hem sizin kendi e-ticaret siteniz anlamında hem de pazar yerleri anlamında bunlar önemli. Hangi pazar yerlerinde satacağım? Hangi e-ticaret yazılımını kullanacağım? Kullanırken stoksuz yaptığım için hangi problemlerle karşılaşacağım ya da bu problemlerin çözümünü bu firmalar yapmışlar mı diye bakmanızda fayda var. Örneğin bizim ürünlerimiz bu anlamda ürün datamız, e-ticaret yazılımımızın içindeki sizin ürün datanız çok hızlı hareket eder, çok hızlı entegre olur. Yani bir tedarikçiyle hızlı entegre olur, satıcıyla entegre, hızlı entegre olur, müşteriyle hızlı entegre olur. Bu entegrasyonlar tabii çok çeşitli ve farklıdır. Kargoyla hızlıca entegre olur. Bu anlamda da çok önemlidir. Düşünsenize bir tedarikçinizin stoğunda beş tane ürün var. Siz sattınız. O tedarikçinin başka bayileri de var. X M L bayiliği diyoruz buna. Yine bu konuda da bir videomuz var. Ee, daha derinlemesine bunu anlatan. Ee, ürün yok dedi. Herkes sattı o ürünü. Üç gün sonra gelir dedi. İki gün sonra kargoya verebilirim dedi. O bölgeye bu ürünle ilgili kargo, kargomuz maalesef yok dedi. Ne olacak? Bu oldukça önemli. İşte bu problemleri yaşamamak için mutlaka ve mutlaka Satış yapacağınız altyapınızı seçmenizde ve karar vermenizde fayda var arkadaşlar. Tabii operasyon başladığı zaman da yapmanız gereken bazı şeyler var. Nedir bunlar? Birincisi, kargo aslında sizin kontrolünüzde değil. Çünkü siz siparişi alıyorsunuz, başka birine bir sipariş veriyorsunuz ve o siparişi o arkadaşlar gönderiyorlar. Ee, kargo tarihlerini, teslim tarihlerini iyi kontrol etmeniz gerekir. Ee, bu da önemlidir. Tabii bu arada bir kontrol etmeniz gereken ya da karar vermeniz gereken işlerden bir tanesi de iade politikanızı oluşturmanız. Çünkü tedarikçiniz size bazı iade prosedürleri söylemiş olabilir. Eğer bunlara uygun bir iade politikası oluşturmazsanız sattığınız ürün size geri dönebilir ve siz bunun parasını ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu da önemli unsurlardan bir tanesidir. Dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesidir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Sipariş ve teknik e, altyapınız hakkında da mutlaka ciddi bilgi edinin. Bu da önemli. Yani siz bir e-ticaret sitesi kurdunuz. Bu e-ticaret sitesinin bütün fonksiyonlarını güzelce öğrenin. Aynı zamanda tedarikçinin sipariş, gece, sipariş geçeceğiniz e-ticaret sitesini güzelce öğrenin. Çünkü bunları öğrenmediğiniz takdirde oralardaki olan uyarıları kaçırabilirsiniz. Oralardaki olan işaretlemeleri, efendim politikaları kaçırabilirsiniz. Bu da size zarar verebilir arkadaşlar. Hem Türkiye'de hem de dünyada stoksuz e-ticaret tedarikçileri oldukça fazladır. Bu iş modeli gittikçe de artıyor, e, ivmeleniyor daha doğrusu. Dolayısıyla stoksuz e-ticaret tedarikçilerinin bir B iki B siteleri vardır. Bu B iki B sitelerinden hareket ederler. Bizim de çok ciddi bir B iki B altyapımız var. Mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Bu da önemlidir. Tabii burada yerli ve yabancı birçok stoksuz e-ticaret tedarikçileri vardır. Yani dropship yapan tedarikçiler vardır. Bunu Google'dan aratarak hem yerli hem yabancı anlamında bulabilirsiniz. Bunlarla anlaşma yaparken mutlaka çok dikkat etmeniz gerekir. Çok dikkat etmeniz gerekirden kastım onların sizi kandıracağı anlamında değildir. Sizin o işe alışmanız ve o, o mantık ve mantaliteyi kabul ederek bu işlere başlamanız, yeterli bilgiyle başlamanız için bu anlaşma ve sözleşmelere dikkat etmekte ve riayet etmekte fayda vardır. Ee, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.